Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü video aslında video çekmeyecektim. Matkabım var benim burada, şarjlı matkap. Bunu daha önce elektrikle çalışır bir hale getirmiştik. Çünkü bataryası bitmişti içerisindeki. Bataryalarda bunların çok pahalı arkadaşlar. Almak istememiştim. Elektrikten idare ediyordum. Bugün şu bataryalar benim dikkatimi çekti. Daha önce laptoptan sökmüştük. Pillerden birisini kullanmıştık. Burada çakmak yapmıştık biliyorsunuz. Bu piller gerçekten çok kaliteli. Her yerde kullanabiliyoruz bunları. Bunlarla çok ürünler yaptım bugüne kadar. Gerçekten sonuç on numara. Bazı arkadaşlar patlıyor çatlıyor diyor ama ben henüz rastlamadım. Dikkatli kullandıktan sonra pillerin içerisinde en kalitelisi bu piller arkadaşlar. Çünkü laptoplar için dizayn edildiği için gayet kaliteli yapıları var. Her neyse. Matkabı söktüm, dağıttım. Hadi dedim biraz değişik bir iş olacağı için sizlerle paylaşmak istedim. Yani kendiliğinden bugün bir video konumuz oldu. Şu içerisinde dört adet şarjlı pil var bunun. Bunları atacağız. Bitmişler. Kaç senedir kullanıyorum. Yaklaşık üç yıldır kullanıyorum. İyice bitmiş. Şarj da etmiyoruz uzun zamandır. Uzun zaman şarj edilmediği zaman bunlar bir daha da dolmuyor. Şöyle bir kenara koyalım. Şimdi bunlardan bir adet sığıyor bunun içerisine. Matkabın içerisine. Bir adet buraya koyacağız. Bu bayağı çalıştırıyor. Güçlü bir şekilde çalıştırıyor ama elimde dört adet daha pil var. Bu matkapların biraz daha gelişmişleri var. Böyle mobilyacıların falan kullandığı. Alt kısmında akü var. Akü takılıyor. Yedek bir akü. Bu pil yetmeyeceğini düşündüğüm için bir de bunun alt kısmına yedek bir akü yapacağım. Bunu da dekoto malzemesiyle yapacağım. Yani alt kısmına böyle takılabilir bir akü yapacağım bunu. Gerçekten ilginç olacak. Ben de bilmiyorum. Aldım bunları böyle masaya. Kafamdan burada dolaşlama olacak. Yani nasıl yapacağımı bile bilmiyorum. Yani iş kendiliğinden gelişecek kesinlikle. Kamerayı şöyle masaya yakın getirip çekime başlamadan önce şu dekoto malzemesine bir açıklama getirmek istiyorum. Bu arkadaşlar şöyle yumuşak plastik tarzı bir malzeme. Gerçekten kullanışlı, kaliteli, dayanıklı da. Kullanması kolay, esnek. Bu tabelacılarda kullanılan bir malzeme. Tabelacılarda satılıyor arkadaşlar. Her videoda söylüyorum ama ne hikmetse videoların altında en az yüz tane bunun ismini soruyorsunuz. Arkadaşlar şu köşede Aynen şöyle burada Dakota yazıyor. Her neyse, şimdi gelin kameramızla yaklaştıralım ve şu pili bunun içerisine nasıl takacağız ve nasıl çalışıyor. Çalışması da gerçekten şöyle dışarıdan kablo taktım, denedim. on numara bir performans veriyor. Hep birlikte gelin nasıl yapacağız izleyelim ve görelim. Bu arada kanalımız e, yaklaşık bir on on beş gün sonra sanırım bir yüz bin olacak. Desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Burada izlediğiniz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Paylaşmak güzeldir. Serüvenine ortak olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. Öncelikle şu iç kısmına yerleştireceğimiz bataryayı yerleştirelim. Daha sonra dışını yaparız. Şimdi arkadaşlar şuraya bu sığıyor. Aynen bu şekilde denedim. Buraya oluyor bu. Şarj olayını da kendi şarj orijinal şarj soketinden yapacağız. Bunun içerisinde zaten şarj devresi var. Mevcut. Yani fişe taktığımız zaman bu fiş, pilimiz şarj olacaktır. Çünkü beş volttan şarj oluyor. Buradan da beş volt beslemesi var bunun zaten. Şuradan biraz lehim vurduk mu yeterli olacaktır. Aynen bu şekilde. Ön kısmında zaten var. Ön kısmını hemen şuradaki kırmızı bizim artımız oluyor. Buraya bağlayacağız. Evet, kırmızıyı bağladık. Evet. Bunu getirelim şuraya, eksi kısmına lehimleyelim. Evet, sisteme dahil ettik. Şimdi bir deneyelim. Aynen böyle. Acayip bir şekilde tek pilden gerçekten güzel bir performans veriyor. Böyle tutamıyorum arkadaşlar. Bir de pil boş, tam da şarjlı değil. Bir de dolduğunu düşünün. Şimdi buradan bir uç alacağız dışarıya. Dışarıdan bizim bataryamıza buradan bir çıkış yapacağız. Soketli olacak ve matkabımız daha performanslı çalışacak bu durumda. Şimdi bunu öncelikle bir yerleştirelim. Şuradan uçlarımızı alalım. Pilimizden bir adet eksi alalım. Eksimiz sarı olsun. Sarıyı eksiye bağladık. Çünkü burada kafamız karışmasın.
Mavi ile de artıyı alabiliriz. Bu kısımlar dışarıda kalacak arkadaşlar. Buradan bizim akümüzün bağlantısını yapacağız çünkü. Şimdi gelin matkabımızı yerleştirelim. Dışarıda öbür işleri yaparız. Özellikle şu bizim ileri geri anahtarımız var burada. Bunu takalım yerine.
Dün bizim E Y'den çıkardığımız şöyle bir etiket standı vardı. Kendin yap videolarına kullanırım demiştim ve sırası geldi. Hem de hemencik geldi. Şunu şuradan delelim ve buraya geçirelim. Daha sonra matkabımızın şu arka kısmından şuradan vidalayalım ve bizim bataryamızı buradan takacağız. Aynen standart matkaplarda olduğu gibi bataryamız matkabın alt kısmına denk gelecek. Aynen bu şekilde.
Matkabımızı bitirdik sonunda. Böyle bir şey aklıma geldi. Aynen bildiğiniz gibi orijinal matkaplardaki gibi akülü oldu. Böyle bir soket yaptım burada. Yani böyle kızaklı da yapabilirdim biraz uğraşsaydım ama değmez. Böyle daha portatif oldu. Bunu istediğimiz zaman iki adet vidamız var burada, çıkaracağız. İçerisindeki pil de gayet rahat bir şekilde, aynen güçlü bir şekilde dönüyor. Yani istediğiniz kadar vidayı sıkabilirsiniz. Bunun zayıf kaldığı yerde takarsınız bunu. dört tane batarya var, sağlam batarya, laptop bataryası. Fişini buradan takmak kaydıyla bunu uzun süre uzun işlerimize kullanabileceğiz. Aynen bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu laptop pillerini bu şekilde çok değerlendirdim ben. Ee, ışıldak yaptım, müzik setlerine bağladım, müzik kutularına bağladım. Hemen hemen her aşamada, pille çalışan bütün aşamalarda bu laptop bataryaları işe yarıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bazı arkadaşlar yine buna da diyecekler, Necdet abi o patlar çatlar. Arkadaşlar yıllardan beri kullanıyorum. Şu ana kadar patlayan hiç olmadı.
Şuradan şarja taktığımız zaman paralel bağladım pili. Buradaki bataryalar otomatikmen şarj olacak. Çünkü bizim matkabımızın içerisinde şarj devresi var zaten. Ayrıca buna şarj devresi takmamıza gerek yok arkadaşlar. Ve bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğiniz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah arkadaşlar.